Anne. A- abi. Abla. F- F- Funda öğretmen. Neredesiniz? Anne! Anne! Anne!
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bir şey oldu. Allah'ım kötü bir şey oldu. Ay Allah. Aç kızım, yalvarırım aç şu telefonu aç.
Bak, die rufen wieder an. Bu kız başına iş açacak.
Eh, sen de iyice taktın ama ha. Alt tarafı bir turneye gidiyoruz.
Tamam da on gün boyunca aynı otelde, aynı odada. Sonradan ailesi kapına dayanacak.
Kız on dokuz yaşında. Zorla götürmüyoruz ki onu.
Allah'ım sen koru. Allah'ım koru.
Anne! Anne! Anne!
Ben bulacağım yavrularımı. Bulacağım yavrularımı. Allah'ım yardım et, yanımda ol.
Anne! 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 Anne!
Dur, bekle. Nereye gidiyorsun?
Ben oğlumu almaya geldim.
Kimi arıyorsun?
Seyit Ali Yıldırım.
Seyit Ali, Seyit Ali. Hayır hanımefendi, burada bu isimde biri çalışmıyor.
Benim oğlum buradaki kreşe gidiyor.
Mein Sohn geht hier zum Kindergarten. Ich bin gekommen, um ihn abzuholen.
Ben onu almak için geldim.
Burada anaokulu falan yok. Anlıyor musun?
Ne?
Yok.
Nasıl burada değil?
Wer ist nicht da? Sein Vater ist hier tätig.
Babası burada çalışıyor ve bizim oğlumuz buradaki kreşe devam ediyor.
Unser Sohn geht hier Kindergarten. Alpay Yıldırım ist hier tätig.
Alpay Yıldırım burada çalışıyor. Oğlumuzun adı Seyit Ali Yıldırım.
Unser Sohn Seyit Ali Yıldırım, bitte.
Lütfen.
Hayır. Bitti.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Benim oğlum burada.
Mein Sohn ist hier. Sen yalan söylüyorsun. Alpay yalan söyle diyorsun. Bunu niye yapıyorsun? Alpay yapma. Ben biliyorum. Onlar benim de çocuklarım. Alpay bunu niye yapıyorsun Allah'ım?
Bacım bakar mısın? Noterci Alpay'ı mı arıyorsun?
Alpay Yıldırım burada çalışıyor. Tanıyor musun?
Tanıyorum evet. Altı ay önce işten atıldı.
İşten mi atıldı?
Evet, Funda ile birlikte atıldılar. Senin haberi yok mu?
Funda kim?
Evleneceğiz diye ortalıkta beraber geziniyorlardı. Uygunsuz şekilde yakalanınca ikisi de şirketten atıldı.
Bu adam burada kreş yok diyor. Doğru mu?
Yok vallahi doğru.
Kardeş sen bu kadının evi nerede bilir misin?
Funda'nın mı?
İsmi neyse. Onun adresini bilir misin?
Buraya yakın bir yerde oturuyor. Sokağı ve binayı biliyorum.
Sevabına bana yazar mısın adresi?
Tabii ki. Bekle hemen yazıyorum, getiriyorum sana. Buyur bacım.
Sağ ol.
Eyvallah. Bacım sen Alpay'ın nesi oluyorsun?
Hiçbir şey. Alpay! Alpay aç! Aç dedim Alpay!
Anne!
Aa!
Anne! Anne!
Seyit Ali'm!
Anne!
Seyit Ali'm! Anne burada. Yavrum annesinin bir tanesi kuzum korkma buradayım aç kapıyı. Aç bir tanem kapıyı. Aç bebeğim.
Açılmıyor.
Oğlum kit, kit, kilitli mi? Ç- çevir. Oğlum çevir. Kilidi çevir. Sen biliyorsun. Sen biliyorsun anahtarı.
Anne!
Seyit Ali'm. Yavrum yavrum.
Tamam. Bitti, bitti, bitti. Bitti. Tamam, hepsi bitti. Hepsi bitti. Hiç korkma. Hiç bırakır mıyım ben seni? Hiç bırakmam ben seni. Asla, hiçbir zaman bırakmam. Dur bakayım sana. Gel bu silelim bu yaşları. Gel bu silelim. Ama kuzum kabardı mı senin her yerin? Sana yumurta mı yedirdiler? Bakayım. Sen bu yaş şeyle mi durdun yavrum? Utanma. Utanma, hiçbir şey olmaz. Hiç olur mu? Ben de yaptım küçükken ya. Abi de yapıyordu. Hiçbir şey olmaz. Şimdi değiştiririz, tamam mı?
Sen çocuğu sök al sonra bir başına koy evde. Ben bırakır mıyım sana yavrularımı? Bundan böyle hiç ayrılmayacağız Seyit Ali. Sen hiç korkma, oldu mu boncuğum? Bak şimdi eşyalarını alıp evimize gideceğiz. Abinle ablan da gelecek.